Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü üçüncü Bölge Su Kanalı İşletme Daire Başkanlığı olarak gerçekleştireceğimiz iki bin yirmi bir R iki yüz üç bin yüz yetmiş altı ihale kayıt numaralı P yüz ve P otuz iki muhtelif çaplarda polietilen boru malzeme alım işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemizi ger-, elektronik ortamda ilk oturumunu gerçekleştiriyoruz. İki adet teklifimiz var. Elektronik ortamda yapılacak olan ihalemize EKAP üzerinden verilen tekliflere açarak başlıyoruz. İlk isteklimiz Yılbor, Yılbor Boru Plastik Petrol Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi.
Birim fiyat teklif.
Birim fiyat teklif mektubundaki teklifi sekiz milyon beş yüz yirmi altı bin yüz doksan dört bin doksan dört, yüz on dokuz bin doksan dört kuruş. sekiz milyon beş yüz yirmi altı bin yüz on dokuz bin doksan dört kuruş.
yüz on dokuz lira. Yeterlilik bilgilerine başkanım.
Yeterlilik bilgilerine bakıyoruz. İmza sürküleri mevcut. Ticaret sicil bilgileri mevcut.
Geçti.
Geçiş teminatı sıfır altı sıfır beş iki bin yirmi bir tarihinde, ha, on, tamam, on sekiz on iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerlilik süresi olan iki yüz yetmiş bin T L'lik teminatı.
Şuraya kadar başkanım geçerli tarih.
Yeterli başkanım, uygun tabii.
Uygun. E K A B'a kayıtlı olan şeyine baktık mı? E K A B'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi mevcut. Tamam. Bilanço bilgileri de mevcut.
Bilanço bilgileri.
İkinci isteklimiz Deko İn Yapı İnşaat Makine, Nakliyet Makine Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
Birim fiyat teklifi yedi milyon dört yüz kırk dokuz bin yüz altmış beş pardon yedi milyon dört yüz doksan dokuz bin yüz altmış beş T L.
doksan dokuz.
yedi milyon dört yüz doksan dokuz bin yüz altmış beş T L. Yeterlilik bilgilerine bakacağız. İmza sürgüleri mevcut. Ticari sicil bilgileri mevcut. sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihli iki yüz yirmi beş bin T L'lik teminatı mevcut. E K A P'a kayıtlı olan iş denem belgesi mevcut. Bilanço sürgüleri mevcut.
Tamamdır.
Bütün teklifleri açıldıktan sonra yaklaşık maliyetimizi açıklıyoruz. Yaklaşık maliyetimiz yedi milyon yüz doksan iki bin altı yüz yetmiş üç lira otuz altı kuruş. yedi milyon yüz doksan iki bin altı yüz yetmiş üç T L otuz altı kuruş. İhalemizin birinci oturumunu burada sonuçlandırmış durumdayız. Komisyonumuzun yapılacak olan ikinci oturum değerlendirmesinden sonra ihale sonuçları E K A P üzerinden yayınlanacaktır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.